Merhaba çocuklar, nasılsınız? Evet, ben de çok iyiyim. Bir haftayı daha geride bıraktık. Geride bıraktığımız bu hafta Orman Haftası'nı kutladık biliyorsunuz ki. Ve ben de size buna istinaden ormanda geçen bir hikaye hazırladım. Bununla birlikte daha birçok sürprizlerim var bugün. Evet, Orman Haftası demişken biraz ormanların faydalarından bahsedelim istiyorum. Bizler için öneminden bahsedelim. Evet, bildiğiniz gibi ormanlar dünyamızın akciğerleri. Ormanlar karbondioksiti alarak bize oksijen yani temiz hava vermektedir. Ayrıca ormanlar doğadaki hayvanlara hem besin hem barınak sağlamaktadır. Ormanların bizim için ayrıca bir faydası daha var. Bizler hayatımızı kolaylaştırmak için kullandığımız masa, sandalye, kağıt, kalem gibi pek çok gereçleri ağaçlardan elde ediyoruz çocuklar. Bu yüzden ağaçları korumalıyız. Kağıtlarımızı, kalemlerimizi israf etmemeliyiz. Geri dönüşüme önem vermeliyiz. Kağıtları kullandıktan sonra çöpe değil geri dönüşüme atarak bir daha kullanılmasını, dönüşerek bir daha kullanılmasını imkan vermemiz gerekiyor çocuklar. Doğamızı korumamız gerekiyor. Çünkü doğadaki hiçbir şey sonsuz değil. Evet çocuklar, bugünkü masalımız Karga ile Tilki. Dinlemeye hazır mısınız? Hadi yaslanalım arkamıza tekrardan. Güzel bir şekilde oturalım, rahatlayalım. Evet, hikayemiz geliyor. Bir zamanlar bir karga varmış. Bu karganın karnı çok açmış. Ormanın üstünde uçarken piknik yapan çocukları görmüş. Onlara seslenmiş. Merhaba çocuklar. Benim de karnım çok aç. Peynirinizden bana da bir parça verir misiniz? Çocuklar kargaya üzülmüşler. Peynirlerini onunla paylaşmışlar. Peyniri gagasına yerleştiren karga başlamış uçmaya. Uçmuş, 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 uçmuş. Çok yorulmuş ve bir ağacın dalına konmuş. Gagasındaki peyniri yemeye hazırlanıyorken tam bu sırada Tilki peynirin kokusunu almış. Benim de karnım çok aç. Ne yapmalıyım? Bir oyun kurup karganın peynirini ben almalıyım demiş. Nefis peynirin kokusuyla ağzı sulanan tilki yavaş yavaş ağaca doğru yaklaşarak kargaya seslenmiş. Merhaba Bay Karga, bugün çok güzel görünüyorsun. Bu kadar ipeksi tüyleri daha önce hiç görmemiştim. Renginiz de çok koyu ve siyah size çok yakışıyor. Diğer hayvanlar sizin korkunç bir sesiniz olduğunu söylese de ben inanmıyorum. Çünkü bu kadar güzel, bu kadar zarif görüntüsü olan bir kuşun bahsettikleri gibi çirkin bir sesi olamaz, demiş. Eminim ki sesin de görünüşün kadar muhteşemdir. Keşke o muhteşem sesini duyabilsem, bana bir şarkı söylesen, diye kargayı kandırmış. Karga ağzındaki peyniri unutmuş ve gururlanarak muhteşem sesini tilkiye söylemek için şarkıyı gak gak diye seslenmiş. Tam o sırada karganın ağzındaki peynir düşmüş ve tilkinin yanına doğru yuvarlanmış. Peyniri kapan tilki, "Teşekkür ederim, istediğim tam da buydu," demiş ve ormanın derinliklerine doğru yol almış. Zavallı karga aç karnına tilkinin arkasından baka kalmış. Eğer biri beni tekrar gururlandırırsa bir gün, onu güvenmeden önce söylediklerini çok dikkatli düşüneceğim diye kendine söz vermiş. Ve bir daha aynı hatayı tekrarlamamış. Evet çocuklar, masalımız bitti. Şimdi parmak oyunumuza gelelim. Hazır mısınız? Ellerimizi yukarıya kaldıralım. Ve başlıyoruz. Ben bir ağacım. Dallarım var benim. Dallarım çiçek açtı. Dallarım bir çiçek açtı. Dallarım iki çiçek açtı. Dallarım üç çiçek açtı. Dallarım dört çiçek açtı. Dallarım beş çiçek açtı. Dallarım altı çiçek açtı. Dallarım yedi çiçek açtı.
Dallarım 8 çiçek açtı. Dallarım 9 çiçek açtı. Dallarım 10 çiçek açtı. Sonra bir rüzgar çıktı. Yağmurlar yağdı. Şıp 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 şıp. Çiçeklerim döküldü. Çöpçü geldi, süpürdü. Evet, parmak oyunumuzu beğendiniz mi? Birlikte tekrar yapalım isterseniz. Evet, hazır mısınız? Kollarımızı kaldırıyoruz. Ben bir ağacım. Dallarım var benim. Dallarım çiçek açtı. Bir çiçek açtı. Dallarım iki çiçek açtı. Dallarım üç çiçek açtı. Dallarım dört çiçek açtı. Dallarım beş çiçek açtı. Dallarım altı çiçek açtı. Dallarım yedi çiçek açtı. Dallarım sekiz çiçek açtı. Dallarım dokuz çiçek açtı. Dallarım 10 çiçek açtı. Bir rüzgar çıktı. Yağmurlar yağdı. Şıp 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 şıp. Çiçeklerim döküldü. Çöpçü geldi, süpürdü. Evet. Çocuklar, şimdi sürprizlerim var demiştim hatırlarsanız. Hep birlikte ağaç yapalım istiyorum. Hazır mısınız? Evet, bunun için keçeli kağıdımız, kalemimizi ve kağıdımızı elimize alıyoruz. Öncelikle elimizi koyarak çiziyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi elimizi çizdik. Ağacımızın gövdesini oluşturduk. Şimdi bir de yapraklarımızı çizelim. Evet. Yaprakları çizmek için büyüklerinizden, anne veya babanızdan yardım isteyebilirsiniz.
Evet. Yapraklarımızı ve ağacımızın gövdesini boyuyoruz. Ağacımızın gövdesi tabii kahverengi oluyor değil mi çocuklar? Ağacımızın gövdesini kahverengiye boyuyoruz. Eğer elinde kartonu veya el işi kağıdı olanlar varsa bunları kullanarak yine elimizle şekil oluşturup keserek ağacımızın gövdesini yapabilir. Tek tek boyamaya gerek duymayabilir. Evet, ağacımızın gövdesini tamamlıyoruz boyayarak. Benim ağacımın gövdesi bitmek üzere. Evet, sizin ağaçlarınız da bitmek üzere mi gövdeler? Boyadınız mı kahverengiye? Evet, ağacımızın gövdesini hazırladık gördüğünüz gibi. Şimdi yapraklarımızı alıyoruz ve yapraklarımızı tek tek boyuyoruz. Ben ilkbahar ağacı yaptığım için yapraklarımı yeşil renge boyayacağım. İsteyenler sonbahar ağacı yapmak kararını alanlar ağaçların yapraklarını sarı, turuncu, kırmızı renkleriyle boyayabilirler. Evet. Eğer elinde parmak boyası olanlar varsa yine pomponla ağaçların yapraklarını parmak boyasına batırarak baskı tekniğiyle yapabilir. Evet. Ben ağacımın yapraklarını bitirdim. Şimdi onları keselim. Hazır mısınız? Yavaş yavaş etkinliğimizin sonuna geliyoruz. Ağacımız çok güzel olacak. Evet. Yapraklarımızı kesiyoruz ve onları gelişigüzel istediğimiz gibi ağacımızın dallarına yapıştıracağız. İstediğiniz kadar yaprak kesebilirsiniz. Ben Burada size göstermek için birkaç tane kestim. Sizler yaprakları arttırıp ağacınızı daha çok yapraklarla süsleyebilirsiniz. Eğer yapabilen varsa yine ağacımıza meyve de kesip yapıştırabilir. Evet. Ya da kalemle de çizebilirsiniz. Size az sonra göstereceğim yine. Evet, benim yapraklarım neredeyse bitmek üzere. Evet. Bu arada evde bol bol makas kesme çalışması yaparak makasla kesme hızımızı arttırabiliriz. Evet, yerlere atmayalım. Evet, kağıtlarımızı israf etmiyoruz. Onları yine kullanmak için saklıyoruz. Evet çocuklar, işte yapraklarımızı ağacımıza yapıştırıyoruz ve etkinliğimizi tamamlıyoruz. Evet. İşte benim ağacım. Şimdi dediğimiz gibi bunu bir meyve ağacına dönüştürelim. Kırmızı kalemle kiraz yapalım, değil mi? Evet. Kirazlarımızı çiziyoruz. Evet, kirazların sapları yeşil olur değil mi çocuklar? Evet, kirazların saplarımızı da yeşil yaptık. Evet. Bu bir kiraz ağacı oldu. Evet çocuklar, hoşunuza gitti mi? Ben de sizinle güzel bir etkinliği daha keyifle tamamladım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.